Herkese merhaba. Bugün bir silindir sorusu ile birlikteyiz. Yarıçapının uzunluğu R, yüksekliği H olan dik dairesel silindirin hacmi pi r kare h'dır. Yukarıda bir ürüne ait dik dairesel silindir şeklindeki konserve kutusu ve bu kutunun açınımı verilmiştir. Bu açının üzerinde alanı 100 santimetre kare olan mavi karesel bölgenin kenarları yanal yüzeyin kenarlarına paraleldir. Mavi bölgenin kenarları olan uzaklıkları ise şekildeki gibi 3 santimetre ve 7 santimetredir. Buna göre bu konserve kutusunun hacmi kaç santimetre küptür? Pi yerine 3 alınız. A. 384, B. 648, C. 768, D. 1296. Soruya başlamadan önce çok kısa çember ve daire hakkında bilgi verelim. Çember ve daire. Çember nedir? Daire nedir? Bakınız, çember şudur. Düzlemde herhangi bir noktadan, sabit noktadan eşit uzaklıkta bulunan noktaların geometrik yerine çember denir. Şimdi ben yanlışlıkla çember değil daire çizdim demin. Onun için düzeltiyorum. Bakınız, şunun adı çember. Bunun adı çember. Çember düzlemi üçe ayırır. Bir, çemberin iç bölgesi. İki, çemberin dış bölgesi. Üç, çemberin kendisi. Çemberi bir kenarından kesip doğrusal hale getirdiğimizi düşünelim. İşte onu ölçtüğümüz zaman bunun 2 pi r olduğunu görürüz. Peki daire nedir? Daire ise bunun içi dolu olanıdır. Yani bakınız, şu bir daire.
Bunun adı çember, bunun adı daire. Çemberin alanı olmaz. Çemberin alanı sıfırdır her zaman. Çünkü çember bir yaydır. Kalınlığı sıfır olan bir yaydır. Peki şimdi çemberin bir kenarından kesip bunu doğrusal hale getirdiğimiz zaman, çemberi şöyle, bunun uzunluğu yani çember yayının uzunluğu, çember yayının uzunluğu ya da çemberin çevre uzunluğu 2 çarpı pi r'dir. Bu bir bilgidir. Bunun ispatı ileri matematik konularında limitte ve integralde gösterilecek. Şimdilik bu bizim için bir bilgi. Ezbere kullandığımız bir bilgi. Peki çemberin alanı olmaz. Peki dairenin alanı olur mu? Evet olur. Dairenin alanı alan eşit pi r karedir. Bu da bir bilgi. Bakınız bu ikisi birer bilgi. Bunları şimdilik sorgulayamıyoruz. Ezbere kullanıyoruz. Demek ki sonuçta ne gördük? Çember yayının ölçü. Ha bir şey daha var. Çember yayının ölçüsü de 360 derecedir. Yani bunu eğer doğrusal hale getirmeden ölçmeye çalışsak derece cinsiyle ölçerek tüm yayın ölçüsü 360 derece. Yarım çemberin ölçüsü 180 derece. Çeyrek çember, çeyrek yayı yaparsak o da 90 derecelik yaydır. Demek ki çemberin çevre uzunluğu 2 pi r, tüm yayının ölçüsü 360 derece, dairesinin alanı pi r karedir. Bunlar bilgi. Şimdi bu bilgileri verdikten sonra sorumuza bakalım. Bu bilgileri verdikten sonra sorumuz bakalım ne diyormuş? Buradaki mavi karenin alanı 100'müş. Karenin alanı bir kenarı A ise karenin alanı A karedir. Bu da bir bilgi. Bu da basit bir bilgi aslında. Karenin alanı A kare. A kare 100 ise demek ki karenin bir kenarının uzunluğu A eşit karekök 100 yani 10 santimetreymiş. Şu 10'ları buraya yazalım. Şu 10'muş. Bu da 10'muş. Karenin her bir kenarı 10'muş.
Peki şimdi karenin bir kenarını bulduktan sonra biz şu dikdörtgenin kenar uzunluklarını bulabiliriz. Mesela şu uzunluk 7 artı 10 artı 7. Yani 14 artı 10 24'müş. Bu uzunluk 24'müş. Yani bu uzunluk derken dikdörtgenin bu kenar uzunluğu daire çevresinin uzunluğuyla aynı. Yani şunun çevre uzunluğu, üst ya da alt dairenin çevre uzunluğu kaçmış? 24'müş. 24 santimetreymiş. Biz demin çevre uzunluğunu 2 pi r bulmuş muyduk? Ezbere biliyoruz. 2 pi, bak tam pi yazarken şurada ne demiş? Pi'yi 3 alın demiş. 2 pi r. O halde ne bulduk? 6 R 24 ise R 4'müş. Demek ki bu silindirin taban dairesinin yarıçapı 4'müş. Yani şunun yarıçapı 4'müş. Alt dairesi de aynı, üst dairesi de aynı. Peki şimdi bizden konserve kutusunun hacmini istiyor. Burada zaten hacim formülünü vermiş. Ama bu sadece silindir için. Oysa silindir bir daire prizmadır. Bu kare olursa kare prizma, üçgen olursa üçgen prizma, altıgen olursa altıgen prizma, sonsuzgen olursa ki biz daireye sonsuzgen diyoruz. Ona da daire prizma ya da silindir diyoruz. Bütün prizmaların hacimleri taban alanı çarpı yüksekliktir. Bunun taban alanı pi r kare, yükseklik h. O halde hacim eşit taban alanı çarpı yükseklik. Eğer bu kare prizma olsaydı taban alanı a kare olurdu. Daire prizma olduğu için taban alanı pi r kare oldu. Pi r kare, pi 3 aldık. R'yi zaten bulduk 4.
Pi r kare çarpı h. H dediğimiz şu. Yani şu uzunluk H. Yani şu uzunluk H. Peki H'yi nasıl buluruz? Bakınız aynı kareye bakarak buluruz H'yi. Şu 3. 3 daha 6. Şurası 10 olduğuna göre, çünkü karenin bir kenarı 10, 16'ymış. Demek ki H eşit 16'ymış. Buradan hacim eşit 3 çarpı 16 çarpı 16, yani 16'nın karesi. 16'yı bir kenarda kendisiyle çarpıp 256'yı bulmak mümkün. Demek ki 3 çarpı 256. 3 kere 25 7, 75 eder. Yani 750. 3 kere 6 18. Bakın şöyle yaptım. 750. 18 ile topladım. Sen istersen normal bildiğin çarpmayı yapabilirsin. Kolay çarpma yapmaya çalışıyorum. Ve sorunun cevabı 768 santimetre kare. Yani C seçeneğindeki cevapmış. Yeni bir soruda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.